Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir dönemde yeni videolarla yine karşınızdayız. Bu dönem sizlere hem video konu anlatımlarıyla hem de örnek soru çözümleriyle yardımcı olmaya çalışacağız. Bugün sizlere Aralık 2020 Fen Bilimlerinin örnek sorularının çözümlerini yapacağız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Verilen bilgilere göre söz edilen bitki ile ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Bitkilerin ışık alma süresi bulunduğu yarım küreye göre değişiklik gösterir. Bitkiler çiçeklenme zamanında ışık alma ihtiyacına göre uzun, kısa ve nötr gün bitkileri olarak 3 gruba ayrılır. Bir bitki çiçeklenme zamanında 12-14 saatten fazla ışığa ihtiyaç duyuyorsa uzun gün, hemen bunun altını çiziyorum. Gün uzunluğundan etkilenmiyorsa nötr gün, gecenin gündüzden daha uzun olduğu günlerde çiçekleniyorsa kısa gün bitkisi olarak isimlendirilir. Bir araştırmacı yeni keşfettiği bir bitkiyle çalışma yapmaktadır. Grafiklerde bu bitkinin ekildiği bölgelere ait bir aylık ortalama gündüz süreleri ile buralarda görülen çiçeklenme durumları verilmiştir. Şimdi grafiğimize baktığımızda ilk grafiğimizde bir aylık ortalama gündüz süresini vermiş ve A bölgesinde 11 saat gündüz, B bölgesinde 9 saat gündüz, C bölgesinde ise 17 saat gündüz görülüyor. Çiçeklenme durumlarına baktığımızda A bölgesindeki çiçeklenme miktarının B bölgesine göre daha fazla olduğu, C bölgesinde ise herhangi bir çiçeklenme durumunun olmadığı gözlemleniyor. Birinci ifademiz A ve B bölgeleri güney yarımkürede ise Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında çiçeklenir. Evet, şimdi baktım. Eğer Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında güney yarımkürede kış yaşanır ve gündüz süresi gece süresinden kısadır. Baktığımda 11 saat ve 9 saat. Bu ifade doğrudur. C bölgesi kuzey yarımkürede ise çiçeklenmesi için Ekim ayı beklenmelidir. Evet, 17 saat gündüz süresi var C bölgesinin. Kuzey yarımkürede ise eğer gündüz süresi 17 saat olduğu için Ekim ayında gündüz süresi 12 saatin altına düşecek ve çiçeklenme olma ihtimali artacak. Bunu nereden görüyorum? 17 saat olunca C bölgesinde herhangi bir çiçeklenme olmuyor çünkü. Bu da doğrudur.
Nötr gün bitkisi olduğundan ekvator kuşağı üzerinde yıl boyu çiçeklenebilir. Şimdi nötr gün bitkisi olduğunda ne gündüz süresi ne de gece süresi bu bitkiyi etkilemez. Ama baktığımda A ve B bölgelerinde gece süresi gündüz süresinden fazla olduğu için kısa gün bitkisi diyebilirim. Nötr gün bitkisi diyemem. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacak. Hemen diğer soruya geçelim. Aşağıdaki görselde bir ağaç türünün farklı mevsimlerdeki durumu verilmiştir. Buna göre verilen tarih ve konumlar dikkate alındığında hangi seçenekte ağacın durumu doğru gösterilmiştir? A seçeneği 21 Haziran ve Güney Yarımküre'de bir bölgeyi göstermiş. Ben şunu biliyorum. 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz, Güney Yarımküre'de ise kış yaşanır. Ama ağacımıza baktığımızda ağacımız sonbaharı gösteriyor. O yüzden bu şıkkımız yanlış. B seçeneğine baktım. 23 Eylül. 23 Eylül ekinoks tarihi. 12 saat gece, 12 saat gündüzün olduğu bir tarih ve sonbahar ve ilkbahar tarihlerinin başlangıcıdır. Baktığımda 23 Eylül Kuzey Yarımküre'de ilkbahar başlangıcı demiş ama Kuzey Yarımküre'de ilkbahar başlamıyor. Tam tersi sonbahar başlıyor. Bu da yanlış. 21 Mart görseline geldim. 21 Mart'ta Kuzey Yarımküre'de ilkbahar, Güney Yarımküre'de sonbahar başlar. Ama buraya baktığımda 21 Mart'ta kışı göstermiş. Bu da yanlış. D seçeneğine baktığımda 21 Aralık'ta Güney Yarımküre'de yaz başlangıcıdır. Evet, yaz ağacını göstermiş. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olacaktır. Hemen diğer soruya geçelim. Buna göre tablodaki veriler Ankara ile ilgili kararlarından hangilerinin verilmesinde kullanılabilir? Hava olayları insan yaşantısını doğrudan etkiler. Hava durumu kısa süreli insan faaliyetlerine ilişkin plan ve kararlarda etkiliyken iklim özellikleri daha uzun süreli plan ve kararlarda etkilidir. Aşağıdaki tabloda 1981-2010 yılları arasında Ankara iline ait bazı ortalama değerler verilmiştir. Şimdi tablomuza baktığımızda bize 12 ay boyunca ortalama sıcaklık değerlerini, ortalama güneşlenme süresini ve ortalama yağışlı gün sayısını vermiş. Ben buradan şu sonucu çıkarıyorum.
12 ay boyunca ortalama sıcaklıkları verdiyse ben Ankara iline ait iklimi yorumlayabilirim. Hava durumunu yorumlayamam. Çünkü hava durumu günlük. Burada 12 ay boyuncaki hava olaylarının ortalaması vermiş. Sıcaklık, güneşlenme süresi ve yağış miktarını vermiş. O zaman 1. Yapılacak günlük faaliyetler. Hayır, günlük faaliyetleri ben belirleyemem. O yüzden 1 olmayacak. Yetiştirecek tarımsal ürünler. Evet, doğrudur. 12 ay boyunca ortalama sıcaklığa ve güneşlenme süresine, yağış miktarına bakarak hangi tür bitkilerin yetiştirilebileceğini öğrenebilirim. Yorum yapılabilirim. 3. Yapılacak turizm faaliyetleri. Evet. Kış aylarında hangi faaliyetlerde bulunabilirim? Yaz aylarında hangi tür faaliyetlerde bulunabilirim? Bunu belirleyebilirim. Bu da var. O yüzden cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Aylık sıcaklık ve yağış değerlerinin birlikte verildiği grafiklere iklim diyagramları denir. Bu diyagramdan yağış ve sıcaklık değerlerinin seyirleri izlenerek o yerin hangi iklim tipinde yer aldığı tespit edilir. Erzurum ve Antalya iline ait iklim diyagramları aşağıda verilmiştir. Verilenlerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi Antalya diyagramına baktığımda yılın 6, 7 ve 8. aylarında sıcaklığın çok yüksek olduğunu, yağış miktarının ise çok az olduğunu görebiliyorum. Erzurum'da ise yine yılın 6, 7 ve 8. aylarında sıcaklığın arttığını, 8. aylarında en fazla olduğunu, yağış miktarının azaldığını ama yağışın olduğunu görebiliyorum. Ve dikkatimi çeken bir yer daha var. 4 ve 5. aylarda yağış miktarı oldukça fazla. A seçeneği, Antalya ve Erzurum'da görülen iklim özellikleri büyük oranda benzerlik gösterir. Şimdi sıcaklıklara baktığımda çocuklar, burası çok önemli. Sıcaklıklar kış aylarında Erzurum'da bakın eksi değerleri düşüyor bakın. Eksi 5, eksi 10 derecelere düşüyor. Ama kış aylarında Antalya'ya baktığımda sıcaklık 10 derece 15 derece arasında geçiyor. Şimdi benzerlik gösterir diyemiyorum o yüzden. Bu seçeneğim iptal oldu. Erzurum'da Mayıs ayında Antalya'ya göre daha fazla kar yağışı gözlenir. Şimdi ben buradan kar yağışını gözlemleyemem. Neden? Çünkü bana yağış miktarını vermiş. Yağışın ne şekilde olduğunu söylememiş. Ben bu grafiklere bakarak bu yorumu yapamam. Bu da yanlıştır.
Antalya'daki yaz yağışları Erzurum'dan daha fazladır. Şimdi yaz yağışlarına bakıyorum. 6, 7 ve 8. aylarda. 6. ayda 50 milimetrenin altında, 7 ve 8'de yağış gözükmüyor. Erzurum'a baktığımda ise 6, 7 ve 8. aylara baktığımda 6. ayda 60 ile 40 arasında, 40 mm arasında, 7. ayda 40 ile 20 mm arasında ve 8. ayda ise 20 mm olduğunu söylüyorum ve buna göre de diyorum ki Erzurum'da yaz aylarındaki yağışın Antalya'dan daha fazla olduğu yorumunu yapıyorum. O yüzden C seçeneğimiz de yanlıştır. D seçeneğinde Erzurum'un yıllık sıcaklık ortalaması Antalya'dan düşüktür. Evet, bunu şuradan anlayabilirim. Kış aylarındaki sıcaklıklar düşük. Yaz aylarındaki sıcaklıklara bakıyorum. Bakın 20 dereceye denk geliyor. En yüksek sıcaklık. Antalya'da ise 25 derecenin üstünde. O yüzden Erzurum'un yıllık sıcaklık ortalaması Antalya'ya göre daha düşüktür diyebilirim. O yüzden cevabım da D seçeneği olur. Hemen 5. sorumuza geçelim. Ülkemizde daha çok ilkbaharda ve yaz aylarında görülen yağışlara İç Anadolu'da 42. yağışları denir. Hemen buranın altını çizeyim. İlkbaharda ve yaz aylarında görülen yağışlara biz 42. yağışları diyormuşuz. Bir öğrenci yağışların oluşumunu aşağıdaki gibi açıklamaktadır. 1. Yoğunluğu az olan sıcak hava kütlesi yükselmeye başlar. 2. Yükselen hava soğuduğu için belirli bir yükseklikte bulut oluşturur. 3. Yükselme ve buna bağlı olarak soğuma devam ettiğinde yağmur yağışı gerçekleşir. Yanında da 42. yağışların oluşumunu şemayla göstermiş bize. Buna göre bu öğrenci için aşağıdaki seçenekteki ifade yanlıştır. A. Yüksek basınç alanının nasıl oluştuğunu bilmektedir. Şimdi biz yukarıda 42. yağışlarının nasıl olduğunu gözlemliyoruz, anlatıyor bize, ifade ediyor. Şimdi bize yüksek basınçtan bahsetmiyor. O yüzden A seçeneği yanlış. B. Bu tip yağışlara neden olan hava kütlesinin özelliğini bilmektedir. Evet, bilmektedir. Bize nerede söylüyor? Yoğunluğu az olan sıcak hava kütlesi diyor çünkü. Bunu biliyorum. C. Isınan havanın yoğuşması sonucu ortaya çıkan yağış türünü doğru bilmektedir. Evet, ısınan havanın yoğuşması sonucu diyoruz. Soğumaya devam ettiğinde yağmur yağışı gerçekleşir demiş. Bu da doğru.
Yükselen havanın içerisindeki su buharının buluta dönüşme sırasını bilmektedir. Evet, bunu da söylüyor. Yükselen hava soğuduğu için belirli bir yükseklikte bulut oluşturur demiş. Bu da doğru. O zaman A ifademiz yanlış ifade oluyor. Hemen 6. sorumuza geçelim. Hava durumu için kullanılan bazı semboller aşağıda verilmiştir. 5 gün boyunca sabah, öğle ve akşam saatlerinde hava durumu gözlemlenmiş ve gözlem sonuçları aşağıdaki tabloya kaydedilmiştir. Tablodaki verilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Şimdi hemen baktığımda pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günün sabah, öğle ve akşamında da farklı hava olaylarını gözlemliyorum. Farklı günlerde. Şimdi hemen seçeneklere bakarak yorum yapayım. A. Çarşamba günü öğlen ve akşam saatlerinde hava belirgin şekilde rüzgarlıdır. Evet, bakıyorum. Hava belirgin şekilde rüzgarlı. Bakın rüzgar var, rüzgar var. Pazartesi ve cuma günü öğle saatlerinde yağış görülme olasılığı çok düşüktür. Evet, hemen ona da baktım. Pazartesi öğle saatlerine baktım, güneşli. Cuma öğle saatlerine baktım, güneşli. O yüzden bu da düşüktür. Bu iki ifade doğrudur. C. Perşembe günü akşam saatlerinde havadaki su buharı buz kristalleri şeklinde yoğuşmuştur demiş. Perşembe günü akşam saatleri dediği için akşam saatlerine baktım. Buz kristallerine dönüşmemiş. Su damlacıklarına dönüşmüş. O zaman bu ifade yanlıştır. D. Pazartesi ve salı günü sabah saatlerinde su damlacıkları yeryüzüne yakın yerlerde havada asılı kalmıştır. Evet, biz bu tanıma sis diyoruz. Havada asılı kalan tanecikler. Sis diyoruz ve pazartesi, salı sis var. Bu ifade de doğrudur. O zaman hangi seçeneğimiz yapılamaz yorum? C seçeneği doğru cevap olacak. Hemen 7. soruya geçiyorum. Rüzgar esme yönleri rüzgar gülü diyagramı ile gösterilir.
Taralı alanlar o yönden esen rüzgarların sıklığını göstermektedir. Aşağıda bir bölgeye ait rüzgar gülü diyagramı verilmiştir. Bu bölge ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? Evet, rüzgar gülü diyagramına baktığımda kuzeyden esen rüzgarların daha fazla, güneybatı ve güneydoğudan esen rüzgarların ise daha az olduğunu gözlemleyebiliyorum. Bakın burada diyagramda. Kuzeyde daha fazla rüzgar esiyormuş. Rüzgarlar ağırlıklı olarak kuzey yönlerden esmektedir. Evet, baktığımda kuzey yönler daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Bu doğrudur. Rüzgar esme sıklığının en fazla olduğu yön doğudur. Yanlış. Çünkü esen rüzgarın yönünü taralı olarak gösteriyorduk. Ve baktığımızda esen rüzgar kuzey yönünde daha fazla, doğu yönünde değil. Bu ifade yanlış. Rüzgar yıl içerisinde tüm yönlerden esmektedir. Evet, baktığımda tüm yönlerden rüzgar esiyor. Esmemezlik yok. Bazı bölgelerde daha azdır. Güneybatı ve güneydoğuda. Bazı bölgelerde daha fazladır. Kuzey yönlerde olduğu gibi. O yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır. 8. soru. Bir kalıtsal özelliğin nesiller boyunca nasıl aktarıldığını gösteren şemaya soy ağacı denir. Soy ağaçlarında aralarında çizgi bulunan bireyler çaprazlanmış demektir. Bu çizginin ortasından aşağı inen çizginin uçlarındaki bireyler ise çaprazlama sonucu oluşan bireylerdir. Bezelyelerde boy uzunluğu kalıtımı ile ilgili çizilen soy ağacında boyalı bireyler kısa boyludur. Buna göre soy ağacındaki bezelyelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bize bir soy ağacı vermiş ve bu soy ağacında koyu renkli olanlar kısa boyluymuş. Soy ağacına baktığında beyaz renkli olanlar da o zaman uzun boylu olacak ve çoğunlukta oldukları için beyaz renkli olanlara baskın olduklarını düşünerek büyük A dedim, uzun, küçük A dedim, kısa. Şimdi boyalı olan bireylerin o zaman genotipini ben buldum. Nedir? Küçük a küçük a'dır. 4 küçük a küçük a, 8 küçük a küçük a ve 9 küçük a küçük a. Şimdi buradan yola çıkarak yorum yapıyorum. 1 ve 2'nin çocukları 3, 4 ve 5'tir. Ve 4 küçük a küçük a olduğu için 1 ve 2'de kısa boyluluk geni taşırlar ikisi de küçük a küçük a'dır. Ve uzun boylu oldukları için 1 ve 2 genotipleri büyük A küçük a'dır.
Geldim 4 ve 6. 4 ve 6 çaprazlanma sonucu 7, 8 ve 9 numaralı bireyler oluşmuş. 8 ve 9 küçük a küçük a. Şimdi 8 ve 9'un küçük a küçük a olması için 6'ın kendi içerisinde bir küçük a taşıması gerekiyor kısa boyluluk genini. Kısa boylu olmadığı için uzun boylu olduğu için de uzun boyluluk geni olacak. Büyük A küçük a olacak genotipi. Peki şimdi ifadelerimize bakalım ve yorum yapalım. A'da 1 ve 2 numaralı bireyler kesinlikle melezdir demiş. Evet, genotiplerine baktığımda büyük A küçük A melezlerdir. Bunlar doğrudur. B, 5 numaralı birey homozigot baskın olabilir. Evet, çaprazlama sonucu 5 numaralı birey büyük A, büyük A veya büyük A, küçük A genotipine sahip olabilir. Homozigot baskın veya melez olabilir. Evet, bu da söylenebilir. Doğrudur. C, 7 numaralı birey kısa boyluluk geni taşımaktadır. Şimdi baktım, kısa boyluluk geni taşıyabilir. Neden? 6 numaralı bireyden küçük A gelmiştir. Pardon, 4 numaralı bireyden küçük A gelmiştir. 6 numaralı bireyden büyük A gelmiştir. Ne olmuştur? Büyük A küçük A'dır. Melezdir ve kısa boyluluk geni taşımaktadır. Evet, doğrudur. D seçeneğinde 6 numaralı bireyin genotipi tam olarak tespit edilemez. Yanlıştır. Neden yanlıştır? Çünkü biz 6 numaralı bireyin genotipini bulduk ve yorum yaptık. 4 ve 6'nın çaprazlanması sonucu dedik 7, 8, 9 oluşuyor. 8 ve 9'un kısa boylu olması için dedik 6'dan kısa boyluluk geninin gelmesi lazım dedik. Şimdi 6 kısa boyluluk geni olacak ama kendisi uzun boylu olması için de büyük A olması gerekiyormuş demiştik. Büyük A küçük A, yani uzun boylu, melez uzun boylu olacak. O yüzden tespit edilemez, yanlış ifadedir. Cevabımız D seçeneğidir. Hemen diğer soruya geçelim. 9. sorudayız. Futoshiki sütunlar ve satırlardan oluşan bir oyundur. Kutular arasından küçüktür sembolü ile büyüktür sembolü bulunur. Bu sembolün bulunduğu kutulara yazılacak kelimeler arasında büyüklük ve küçüklük ilişkisi vardır. Kelimeler tabloya yerleştirilirken bu sembollere dikkate alınmalıdır. Oyunun kuralına göre her kelime ve her satır ve sütunda mutlaka bir kez bulunmalıdır. Aşağıda bu oyuna ait bir tablo verilmiştir. Tabloya verilen semboller dikkate alınarak kromozom, DNA, gen ve nükleotit kavramları ile doldurulacaktır. Buna göre 1 ve 2 ile belirtilen kutuda hangi kavramlar getirilmelidir? Şimdi bize kavramları vermiş. Demiş ki kavramlarımız Kromozom, DNA, gen ve nükleotit. Ve bunların sıralaması, büyüklük sıralamasını da yaptığımızda kromozom DNA'dan büyüktür, DNA genden büyüktür, gen de nükleotitten büyüktür. Şimdi hemen satır ve sütunlarımızı dolduralım. Şimdi genden büyüktür ne vardır? Genden küçük olacak. Gen büyüktür. İşte ne? Nükleotit olacak. Küçüktür kavramı. Nükleotit. Peki nükleotit yazdığıma göre DNA küçüktür kutucuktan. Hangi kutucuk? Bu kutucuğa ne yazacağım? Kromozom yazacağım. Kromozom. Peki yazdım. Şimdi geldim buradaki en sağdaki sütunu yapmaya. Şimdi gen büyüktür. Kutucuk var. Hangi kavramdan büyüktür gen? Tabii ki de nükleotit kavramından büyüktür. Hemen nükleotit yazdım. Nükleotit. Ve buradaki kutucuğa ise kromozom kaldı. Kromozom. Şimdi geldim şuradaki satırdaki, üçüncü satırdaki kısmı yazmaya. Genden büyüktür. Şimdi genden büyüktür. Buraya iki tane kavram yazılabilir. DNA ve kromozom. Ama yukarıda aynı sütunda kromozom yazıldığı için ben buraya yazacağım kavram DNA olacak. DNA. DNA dedim. Peki DNA küçüktür. Kutucuk var. DNA'dan büyük ne var? Kromozom yazacağım. Hemen yanına kromozom. Peki geldim. Şimdi şuradaki üçüncü sütuna bakmanızı isteyeceğim. Burada iki tane kutucuğumuz var. Bir numaralı kutucuk ve orta kısımdaki kutucuk. Şimdi ben buraya iki kavram yazacağım. Bu kavramlar gen ve nükleotit. Şimdi gen ve nükleotidi yazmam için birinci kutucuğa nükleotit yazamıyorum. Neden? Çünkü aynı satırda nükleotit var. O zaman ben bir numaralı kutucuğa gen yazmam lazım. Gen. Buraya gen kavramı gelecek. Gen. Peki o zaman baktım bir numaralı kutu gen. Aslında cevap Bursa çıktı ama ikinci kutuyu da bulup kesin olalım. Şimdi buraya gen yazdıysam üstteki kutucuğa ise buraya ise ne yazacağım? Nükleotit yazacağım. Nükleotit. Nükleotit yazdım. Peki. Şimdi geldim. <clears throat> İkinci satıra. İkinci satırda baktım iki kavramım kaldı. Bunlar DNA ve gen. Şimdi 2'ye gen yazamam. Neden yazamam? Çünkü üstte gen var. O zaman ben 2'ye DNA yazmam gerekiyor. DNA. 2'yi de bulmuş oldum. O zaman 1'in gen, 2'nin DNA olduğu tek bir seçenek var. O da Bursa. Diğer soruya geçelim hemen. 10. sorudayız. Sıcaklık, ışık, su ve besin gibi etkenler canlılarda modifikasyona sebep olur. Bir çocuk ailesiyle birlikte dağa gezmeye gittiklerinde oradaki karahindiba bitkisinin boyunun evinin bahçesinden çıkan karahindiba bitkilerinden daha kısa olduğunu gözlemliyor. Bu bitkilerden aldığı tohumları evinin bahçesine ekiyor. Evet, bunun altını çizdim. Bu bitkiden aldığı tohumları evinin bahçesine ekiyor. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi şemamıza baktık. Karahindiba bitkisinin dağda yetişeni var. Bu. Ve evinin bahçesinde yetişeni var. Uzun boylu. Şimdi dağda yetişen kısa boylu. Dağda yetişenin tohumunu aldım. Evin bahçesine ektim. Yeni oluşan karahindiba bitkisi uzun boylu oldu. Bakın burası önemli. Uzun boylu oldu. Uzun. Kısa boylu tohumdan uzun çıktı. Peki. Şimdi ifadelere bakalım hangileri doğrudur diye sormuştuk. Bir, dağda yetişen karahindiba bitkisi ile evinin bahçesinde yetişen karahindiba bitkisindeki büyümeye neden olan genlerin işleyişi farklı olabilir. Evet, işleyişi farklı olmuş olabilir. Çünkü modifikasyonda genlerin yapısı değişmez, genlerin işleyişi değişir. Evinin bahçesinde de işleyişi değişmiştir. Yani aynı kalmıştır, uzun boylu olmuştur. Olabilir. Birinci ifade doğrudur. İkinci ifade, dağda yetişen karahindiba bitkisinin tohumu evinin bahçesine ekildikten sonra genlerinde yapısal değişiklik meydana gelmiştir demiş. Şimdi yapısal değişiklik demek geni tamamen değişmesi demek. Mutasyon olması demek. Dışarıdan herhangi bir mutasyona maruz kalması demek. Ama biz böyle bir ifade yukarıda görmedik. Böyle bir ifadeyle rastlamadık. Ben bu yorumu yapamam. Çünkü gende de bir değişiklik olmamıştır. Tohum aldım, direkt getirdim, ektim. Bu ifade yanlıştır.
Üçüncü ifade. Karahindiba bitkisinin değişik ortamlardaki boylarının farklı olması modifikasyona örnek olarak verilebilir. Evet, biz bunu birinci paragrafta söylemiştik. Genlerin işleyişi değişmiştir. Modifikasyona örnektir demiştik. Evet, bu ifade de doğrudur. Cevabımız Bursa'dır. Evet çocuklar, sorumuz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah önümüzdeki dönemde yeni videolarla yine karşınıza çıkacağız. Konu anlatımlarımız olacak. Soru çözümlerimiz olacak. Umarım sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.